Şöyle bir bakalım. Ben niye okuyorum ki orada? Unuttum. Neyse, başlayalım. Öncelikle <laughs> yeniden buradan başladım. Yeniden. Yeniden. 3 3 dedim. End portal blok dedim. Arkadaki de dedim. 2 dedi. Haydi 2. Yine burada Taca Forest. En iyisi. Invisibility değil. Invisibility. Yani karlı marlı sonra 8 falan. Chest değil o zaman Siga. Tam. Bedrock Creative Mode da alınır. Ha. Yani birçok blok dünyada, bizim dünyamızda spawnlanıyormuş. Bizim dünyamızda spawnlanan lan şey Nether'da da spawnlanıyor. Acaba bu blok nedir? Blok değil de daha doğrusu entity. Entity dediğine göre gravel. Stone olmaz. Quartz dünyada yok zaten. 4 de yok orada. Gravel olur. Görüyoruz gravel'lar falan. Rock'um var yanında. He. Yeni bir nota blok aldığımızda ilk baştaki L tuşu hangisiyle başlar? Şu an siz duymuyorsunuz. O yüzden yani şey kapattım. Master Blue. Şimdi checkpoint yapmışız. Melonlar çok az yemek barını dolduruyormuş. Bu yiyeceklerden hangi itemlardan hangisi melondan daha az yemek barını doldurur? Raw fish bir kere değil, ondan fazla veriyor. Bayağı 3 şey falan. Carrot daha Carrot'la eşiz. Spider'ı saymıyoruz. Neden? Çünkü o bir O da dolduruyor. Ya daha çok dolduruyor fakat zehir veriyor. Ama potato. Potato 1 veriyor. Ya öf, niye dolduruyor? Potato kesinlikle az veriyor. Bu blokların ismi nedir? Mossy Stone değil. Mossy Stone Brick değil. Mossy Stone Bricks. Mossy Stone değil. Bunlar bir kere. Mossy Stone yok. Şimdi bakayım. Materyalleri başlayınca pek anlamış gibi değilim ama bunda şimdi anladım. Diyor burada birçok şey başladığında odundan yapılır. Onlardan hangisi odundan yapılmaz? Tahtadan. Yani tahtadan olur. Yani tahtanın da bir payı var yani. Ama Minecraft YouTuber'da yok. Yani hiç tahta da görmedik. Clay Minecraft Alpha'da gelmiş. Ondan sonra ki update'te hangi item eklenmiştir? Books Levers'da X değil, kaktüs de değil, o zaman books geldi. Tamam, doğru. Iron olanlar Stone Pickaxe'e kazılabilir. Bu ore'lardan hangi Iron ore'dan başka, bu ore'dan başka hangi bloğu Stone Pickaxe kırabilir? Gold'u bir kere Stone Pickaxe kıramaz. Redstone'u hiç. Emerald'da hiç değil. Lasip diyor ben buna. Lasip lazuli. Lapis lazuli de. Lapis lazuli. Ha, evet. Ha, Jack-o'-lantern'larla ilgili hangisi yanlıştır? Ha, bu yanlıştır. Yani Jack-o'-lantern'lar parlıyordur bir kere. Ve kafamıza takamayız. Hani normal pumpkin olsaydı Enderman'ler agresifleşmezlerdi. Grass'ın light level'ı 4'tür. En yükseği 4'tür. 4'ün de aynı hemen hemen diyor. Miselyumun light level'ı kaçtır? Yani ışık seviyesi.
Ya üf, ya diye tuttum. Şimdi Light level 9'dur. Ben biliyorum. Yani bayağı bir olay. Sheep'ler dünyada wool veriyordur. Ve dünyada sıfırlanan sheep'ler kaç renk olabilir? Ben buna 6 diyorum. Evet, doğru. Block of Coal ilk en son Minecraft update'inde, hani bir alttan bahsediyor daha doğrusu, en son 1.7 geldi. 1.8 çıkacak. Yani işte bir alttan söz ediyor. Bu itemlardan hangisi Block of Coal'dan sonra eklenmiştir? Tabii ki de clay. Evet, clay burada. Stained clay. Final sorusu. Bu odada Trivia branch'ında kaç tane soru sordum diyor. 31 tane. 30 sizi şaşırtma bir soru. Oraya tıklıyoruz ve live modumuzu alıyoruz. Ya kıramıyorum bile. Özür dilerim arkadaşlar, game'ı da almam lazım. Hadi. Ben hemen kapatıyorum. 2 idi. Özür dilerim arkadaşlar, yanlışlıkla koydum. Bilmeden. Şimdi bakalım, Trivia açıldı. Öf, şimdi yine asmaya başladı ya. Öf. Evet, bugünlük bu kadar gelelim. Biraz sıkıcı oldu. Bir sonraki branşımız Adventure branş olacak. Yakında şey olacak. İşte part parta bölecekti. İki tane parta böl. O güzel oldu. Burada part 2 oldu. İki part oldu. Trivia. Trivia ikinci yarısı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.